Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda BİMAŞ'ta teknik olaraktan neler oluyor? Daha önce neler olmuş? Grafik üzerinde size tek tek açıklayacağım mevzunun nasıl olduğunu. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, sade ve yalın bir şekilde baktığımız zaman BİMAŞ grafiği haftalık periyotta şöyle bir e, trend içerisinde, kanal genişçe bir kanal trendi içerisinde devam ediyor. Şimdi burada haftalık periyotta düşeni de kırdı. Fakat hisse bir türlü yukarı gitmiyor, baskılanıyor. Genelde bu arkadaşlar büyük yükselişler öncesi e, piyasa yapıcılar tarafından uygulanan taktikler. Bu A B D tarafında da var, burada da var. Klasik tahtacı oyunu da diyebiliriz. Bakın şuraya bakın. Şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Daha önceki yükseliş dalgasına başlamadan önce bakın. Gitmiş. Haftalık periyotta yine aynı şekilde düşeni kırmış. Daha yukarılara gitmiş. Ondan sonra tekrardan geri aşağı gelmiş. on Temmuz iki bin yirmi üçten sonra devasa bir yükseliş başlamış. Bakın yüzde kaç? Şuradan hemen bakalım. Şuradan kabaca ölçecek olursak yani yüzde iki yüze yakın, yüzde iki yüz böyle bir yükseliş başlamış. Bakın aynı benzer durum burada da söz konusu. Yine haftalık periyot düşeni kırdı. Fakat trend üzerinde hisse baskılanıyor. Şöyle bu haftalık periyotta alt periyoda da inecek olursak alttan alta da e, bu hafta itibariyle de son iki günde alımlar da var. Yeşillenmeye başladı bakın. Trend desteğinden tepki vermeye başladı. Tepki veriyor. dört saatlik periyotta baktığımız zaman daha da bunu net bir şekilde göreceğiz. Buradan aşağıda piyasa yapıcı düşürmüyor. BİMAŞ'ın yani döndüğünü söylemek için şu an için haftalık periyotta dönüşü beklemek lazım. Haftalık periyotta maalesef negatif bir yeşil mum görmemiz lazım ve alt indikatörlerinde tekrardan yukarı doğru dönmesi lazım. Henüz dönmüş değil. Fakat alttan alta da toparlanma devam ediyor. Bir de buna dolar bazlı bakalım. Dolar bazlı grafikte. Evet, dolar bazlı bakıyormuşuz. T L bazlı bakalım, özür dilerim.
Aynı benzer grafik. Bakın şu şekilde trend desteğinde buradan geri tekrardan trend desteği üzerinde işte beş yüz yirmi bölgeleri destek yapılıp buradan dönüş yapması beklenir. Teknik olarak da bu hissenin. Bakalım önümüzdeki günlerde bu yeşil mumu, beklediğimiz o yeşil mumu alacak mıyız? Hep birlikte göreceğiz. Her şey haftalıkta dönüşün başlamasına bağlı arkadaşlar. Bu baskı kırıldıktan sonra eninde sonunda bunu götüreceklerdir. Şimdi daha da olayın çarpıcı tarafına geçeceğiz. Bakın şuradaki yükseliş öncesi az önce dolar bazlı grafikte baktığımızda şuradaydı T L bazlı yirmi üç Mayıs. Ondan sonra da T L bazlı da ne, ne kadar gitmiş? Orada yüzde iki yüz gitmişti. Şurada da çıkış öncesi şöyle kabaca bakacak olursak yüzde dört yüz gitmiş arkadaşlar. Bakın o depremden sonra yirmi iki Mayıs iki bin yirmi üç şuradan itibaren yükseliş dalgasına başlıyor. Kaçtan başlamış? İşte yüz yirmi yüz otuzlardan başlamış ve altı yüzlere kadar gitmiş. Burada da altı yüz elli yedi ve sekiz yüz yirmi beşe doğru yavaş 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 BİMAŞ'ın e, hacimde de bakın dikkat çeken artışlar var. Bakın şuradan başlayan topluyorlar. Hacimde de yükselişi görüyorsunuz. Bakın daha önce de ne yapmış? Şuralarda hacim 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 artmış artmış artmış. Ondan sonra adam topladıktan sonra almış götürmüş. Bakın burada da büyük fonlar, kurumlar şuralarda toplamaya başlar arkadaşlar. Toplar, toplar, toplar. Bakın ondan sonra Hacim tekrardan yükseliyor. Daha sonra da bak düşüşler de hacimsiz, dikkat ederseniz. Hacimsiz düşüşler var. Net bir şekilde belli. Adamlar burada çaktırmadan topluyorlar. Şimdi bir de buna endeks bazlı bakalım. Endeksin ne kadar gerisinde kalmış. Endeks giderken BİMAŞ ne kadar geride kalmış. Buna bir de endeks bazlı kompozit grafikte bakalım. BİMAŞ X U yüz. Görüyorsunuz değil mi? Bakın o zaman da yine geride kalmıştı. altı Mayıs iki bin yirmi dört şuraya geliyor esas. üç, üç Temmuz iki bin yirmi üç. Bakın şuralarda yine geride kalmıştı. Ondan sonra tekrardan aradaki açığı eninde sonunda bu gibi majör hisseler bir şekilde kapatıyor arkadaşlar. Bakın burada da yine endeksin oldukça gerisinde kalmış. Yani bu ne demektir? Önümüzdeki iki bin yirmi altı yılı içerisinde endeksin üzerinde endeksten daha fazla getiri potansiyeli olan hisse demektir. Endeksin gerisinde kalmış çünkü. Bu bir şekilde Ereğli gibi, Aselsan gibi, Türk Hava Yolları gibi böyle büyük majör hisseler zaman zaman böyle endeksin gerisinde kalır, regüle olurlar. Daha önceki yükseliş hareketini sindirirler. Ondan sonra da o açığı bir şekilde piyasa yapıcılar kapattırır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi endeksin gerisinde kalmış ve buradan bir toparlanma e, gelmesi lazım. Eninde sonunda gelecektir. Fakat şu an için bugünden yarına değil bu iş. Alttan alta toparlanıyor. Bakalım önümüzdeki iki üç hafta kritik. Önümüzdeki iki üç hafta kritik. Şuradan trend desteğini de kırmış. Bakalım şu yatay desteğe mi indirecekler? Şuraya, şuradaki yatay desteğe de indirebilirler. Buradan bir ayı tuzağı yapıp tekrardan yukarı alabilirler. Bakalım ne olacak. Evet. BİMAŞ grafiğini T L bazlı, dolar bazlı, endeks bazlı inceledik arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde inşallah özellikle de iki bin yirmi altıya damga vuracağını umuyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.